Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bakalım bugün neler gelecek başımıza.
Sonny Angel alacağız.
Bakalım. Okul için alışverişe geldik.
Ne? Okul diye bir şey mi var?
Okul. Ay, okula geldik Irmak'cığım. Okul alışverişine geldik. Alışveriş yapıp gideceğiz. Stitch falan.
Okul ne demek?
Abart. Abart.
Bilmiyorum hiç.
Abart. Abart.
Bilmiyorum hiç ya. Hiç bilmiyorum okul diye bir şey.
Ne?
Anne
Bu büyük lavabolar ne kadar? on bin T L.
Anne o zaman kola labubu alalım.
Kolalı mı? Alalım. Şuradan alalım. Şu, şu ileride var ya, oradan alalım. Ama ben sana almayacağım dedim.
Alacaksın.
Almayacağım.
Alacaksın.
Almayacağım.
Alacaksın. Nokta.
Almayacağım.
Hem kola labubu hem de takis alalım mı?
Takis alalım, kolalı labubu almayalım.
Alalım.
Kolalı labubu ne kadar? sekiz yüz lira. Alacak mısın?
Alacağım. Takis ne kadarmış? Takis.
Takis sen nerede takis?
Takis burada.
Ah.
Çıksın, çıksın.
Anlamıyorum sana. Biz okul alışverişine çıktık. Bak beni sinirlendirme. Başka bir şey istemiyorsun kesinlikle.
Okul alışverişi ne demek?
Irmak kendine gel artık.
O ne demek? Okul diye bir dünyada okul diye bir şey mi var?
Almam bak bir daha işi istersen. Şimdi ne istiyorsun? Başka bir şey almayacağım.
Ev mi? Takis mi? Yiyecek mi? Sonny Angel mı?
Irmak'cığım yeter, tamam aşkım. Bitti. Bu kadar.
Oo.
Elinde kapibara, kolalı labubu.
Hayır.
Allah Allah.
Bir de büyük labubu alacağım.
on bin lira dedi, alamam ben. Okul alışverişi yapmaya geldik biz. Gel baba.
Neyse bunları aldın ya, canın sağ olsun.
Ay teşekkür ederim.
Alacak mısın?
Hayır.
Hmm.